Herkese merhabalar. Bugün sizlere keşfetimi kasıp kavuran, rüyalarıma bile giren supoonfull tarif paylaşacağım. Ama bu tarifin diğerlerinden önemli bir farkı var. Çünkü bana iki minik şefim yardımcı oldu ve onların elinin lezzetiyle tatlımız bir üst seviyeye çıktı. Minik şefimin kaşık kaşık yiyip kendinden geçtiği bu tatlımın tarifine geçiyorum. İlk olarak kremamız için süt, şeker, un, nişasta, iki yumurta sarısı ve vanilyayı alıp kıvam alana kadar pişiriyoruz. Ardından streç filmle kapatıp soğumaya bırakıyoruz. Diğer taraftan borcamın içerisine kekimizi güzelce ufalayarak yerleştiriyoruz. Tamamen soğuduktan sonra sıvı kremayı ekleyip kıvam alıncaya kadar çırpıyoruz. Kekimizin üzerine krema ve çikolatayı ekliyoruz. Bu pratik tarifi muhakkak deneyin. Minik şeflerim için de takip ve beğeni unutmayın. Hoşça kalın.